Birkaç yıl sonra yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels çekiyoruz. Yani Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar, çekmiyoruz. Bir dakika, bu tamam, yeni şeyler gelmemiş. Ben arkadaşlar silmiştim 5 like gelmez diye ve 5 like geldikten sonra tekrar yükledim. Şimdi yeni bir bölüme başlayalım. Tamam, bu bölümü oynamıştık. Bu arada arkadaşlar artık kısa videolar gelecek büyük bir ihtimalle. Video atamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. 3-4 güne gecikebilir artık. Siz yorum atarsanız arkadaşlar hemen videoyu çekmeye çalışacağım. Yani 2 günde bir video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Her zaman siz de yorum ve like atarsan. Oo. Bir dakika, ben buraya hiç gelmediğim için burayı bilmiyordum. Böyle bir yer varmış. Ya burayı nasıl geçeceğiz ki biz? Bir daha, bir daha deneyelim. Bu videoda arkadaşlar 5 like gelirse bir tane daha Happy Wheels videosu gelecek. İstediğiniz video konuları varsa, yani farklı oyunlar falan. Oo. İstediğiniz farklı oyunlar falan varsa arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Tamam, onları da arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam, öldük burada, kafamız falan koptu. Tamam, buradan atlıyorduk. Bir ara korktum öleceğiz diye. Arkadaşlar yani yorumlara çok da bir şey düşünmenize gerek yok yani video güzel olmuş veya Happy Wheels gelsin like attım veya sadece nokta bile bıraksınız arkadaşlar. Yani benim için yeter ve buraya geldik. O yorumlar sayesinde arkadaşlar daha çok görüntülenmelerimiz falan artıyor. Biz daha çok gören kişi oluyor. Ben bunun bu kadar şey yapacağını düşünmemiştim ya. Arkadaşlar siz like attıkça bizim kanalımız yani daha yükseklere çıkıyor ve like ve yorumlarımız artıyor. Abi bir dakika. Evet, daha çok abone geliyor arkadaşlar öyle siz yorum attıkça ve kanal daha çok önerilenlere çıktıkça ben de daha çok video atıyorum. YouTube bildirim göndermediği için eski videolarımı arkadaşlar attığınız yorumları pek göremiyorum. Yoksa onları da hemen attığınız gibi kalp atacaktım diyeceğim. Burada yanlışlıkla öldük. Bir de bisikletliyle oynayalım. Ben pek sevmedim bisikletliyi ama yani bilgisayarda güzel oynanıyor da burada pek oynanmıyor. Bu ne, kasap yeri gibi bir yer mi burası? Bir kolumuz falan koptu da bir problem olacağını düşünmüyorum. Bir dakika, tamam. Bu garip bir bölümmüş ya. Hoşuma gitti ama. Bir dakika, kolumuz koptuğu için mi biz bu kadar zor gidiyoruz ya? Ölsek de olur yani bence. Oo, bir dakika bir dakika. Şimdi şeyimiz koptu. Bisikletin tekeri gitti diyecektim. Biz de gittik. Tamam, aç burayı. Evet, burada hamburger yapıyorlar sanırım. Hareket ediyoruz.
Ama ne fayda. Oğlum bu ne ya, bu böyle bir bölüm bu karakterle yani çok zor geçirilir. Oo bir dakika, çok eğlenceli bir bölüme benziyor bu. Sanırım güzel bir bölüm. Bir dakika. Bir şey anlamadım. Öldük mü? Yo, ölmedik. Sadece gaza basıyorum arkadaşlar şu an. Bir şey anlamadım ben de. Maden gibi bir yerdeyiz sanırım şu an. Tamam, açılsın burası. Açıldı. Çok güzel. Hoşuma gidiyor ya böyle bölümler benim. Böyle daha karanlık madenimsi yerler. Bu arada arkadaşlar isterseniz canlı yayınlara tekrar başlayabilirim. Yani o kadar fazla yayın yapamam. Yani yapabileceğimi pek düşünmüyorum ama yine de haftada en az bir kere bir yayın yapabiliriz. Sizlerle oyunlar falan oynarız. Abi ne oldu, bu nasıl bir bölüm ya? Bir garip bir bölümmüş arkadaşlar ama hoşuma gitti. Her yerden de uçmamızı bekliyorlar ya arkadaşlar bu karakterle. Tamam hadi uç. Güzel. Yani profesyonel olmanız lazım bununla oynamak için. Ve ben bayağı kötüyüm. Bir dakika, kolumuz bacağımız kopmuş. Tamam, kafamız kopmuş zannettim. O güzel, buraya geldik. Abi. Hayır. Bu oyunda nerede öleceğiniz hiç belli olmuyor. Neden böyle bir karakter var ki burada? Oo bir... Of. Ya. Bir dakika. Geçtik. Oo bir dakika. Harbi geçtik. Tam burada ne var?
Buraya geçebiliyor muyuz? Bir dakika, bir dakika. Şu an sokakta çocuklar var ya, umarım sesleri size gelmiyordur. Arkaya sırf bu yüzden müzik koyacağım. Tamam bir dakika böyle. Ya mobilden de oynaması sıkıcı ya. Bir dakika oğlum. Aha bir dakika gir. Aha girdi. Burada inşallah kafamıza bir şey düşüp ölmeyiz. Tamam. Bir dakika normal normal gidelim. Tamam azıcık bir bas. Oğlum.
Ha bak şöyle. Tamam hayır. Dalga mı geçiyorsun ya? Oradan sanırım zıplamamızı istiyor arkadaşlar o boşluklardan. Yani ben zar zor buralara geçtim. Asla onu... Neden böyle bir şey oldu? Buna ben sanırım her bölümü oynadım. Tamam buradan böyle dur. Bu arada geçmeye başladık ya bölümleri. Ben saçma oynuyordum biraz önceki bölümlerde. Bu video dediğim gibi arkadaşlar 5 like gelirse devam edeceğim Happy Wheels videolarına. Bir dakika, buradan ne yapacağız? Abi, her yerde ölebiliyoruz arkadaşlar. Yani her yerde ölüyoruz ya. Tamam bir dakika. Biz oraya geldiğimizde başlayacak o. Abi amma saçma bir şey ya. Tamam. Geçtik buraya. Abi, Atla. Tamam, direkt böyle duralım. Tamam, böyle dur. Şuradan da bir kere atlayacağız şunun üstünden. Ölüyorduk. Ölmedik. Tamam tamam. Hadi. Lan ne kadar geleceksin, tamamdır. Tamam. Bir dakika, şu atlama yeriyle atlayalım. Tamam, daha çok atladık. Tam geri atlıyoruz da biz yani hep geri geri mi atlayacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız ki şimdi, ne olacak? Ha, bir dakika, şuradan atlayacağız. Buraya neden ölümcül şey koymuşlar ki? İnşallah mayın falan yoktur burada. Güzel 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 güzel. Bak buradan atlarsam oraya geçeyim diye yapmışlar arkadaşlar. Şu dikenleri geçmem için. Oraya mı atlayacağız? Bir dakika. Tamam, atlayacağım oraya. Atlayamadım. Oradan atlamazsam ne oluyor? Orada bir yer var, oradan mı? Aynen aynen, büyük bir ihtimalle öyle. Atla. Tamam, atladım. Şu üstten atlayacağım şimdi. Birazdan. Abi bu ne ya? Tamam, atla. Güzel. Hay abi. Hadi be. Hayır abi. Tamam tamam tamam. Orada dursaydık bari direkt öbürünü atlayabilirdik. Anca takla. Of be. Bu kendi kendine düzeliyormuş. Ben hep bunu bitişi de görmüştüm oysa ki. Tamam, çok iyi. Tamam. Hayır tamam. Hayır abi. Hadi. Hayır. Hayır. Oğlum bu ne ya? 8 dakika oldu arkadaşlar. 8 dakika. Yani videonun sadece bu bölümüne koysam videoya. Video 10 dakikaya geçecek. Ya ama anı... Lan yanlışlıkla bıraktım. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Daha fazla Happy Wheels videosu için video like atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.